Hepinize merhaba arkadaşlar. Pardon. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine aptal bir oyun oynuyoruz. Whack the Creeps oynayacağız. Bugün sapık iki tane hayvan var ve bu kıza sataşıyorlar. Biz de onları dövüyoruz. Bu kadar. Saçma sapan bir şey işte. Haydi oynayalım bakalım nasıl bir gerizekalı bir şey. Patrick is enjoying a night out in a bar with his girlfriend Lisa. Şimdi Lisa diye bir kadın varmış. Buradaki adam da sevgilisiymiş ve eğleniyorlarmış. Bu adam da gitti. Geçmiş olsun. Sevgilisini yalnız bıraktı barda. Çok mükemmel bir erkek arkadaş. Tövbe tövbe. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Psycho deli hareketlere bak. Aha aha. Bir dakika bir dakika bir dakika. Öyle gelip öyle gelip bir, bir dakika, bir dakika. Yalnız bunu direkt polise ver yani. Geldi bildiğin elledi yani. Şimdi senin hiçbir şey yapmana gerek yok ki. Gidip direkt polise verebilirsin yani bunu şimdi. Arkadaki adam niye bundan çok memnun bakıyor etrafa? Tamam, şimdi bunu öldürmek öldürmek mi? Yaralasak olmaz mı abi yani? Tamam. Hak ediyorlar. Dayak yemeyi hak ediyorlar ama öldürmek birazcık ağır kaçmayacak mı sence de? Kalem, kalem, kalemle öldürelim. Kalemi gözlerine sokmazsa benim adım Baturay değil. Allah belamı versin biliyorsam. Ama gözlerine sokmazsa benim adım Baturay değil bak. Aha, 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 gördün mü? Gördün mü işte bu, hatta Joker. Batman'den Joker sahnesi. Batman Joker var diye böyle. Sihir yapayım mı diyordu böyle. Ondan sonra bam, kalemin gözünün içine sokuyordu. Yalnız bu kadın birazcık fazla psikodeli. Ve barmenin hiç umurunda değil, farkında mısınız? Hani her gün böyle şeyler oluyormuş gibi böyle. Her gün bir tane kadın iki tane adam öldürüyor barında yani. Hiç sikinde değil. Hiç sikinde değil yani. Tamam, ha şimdi geçecek miyiz? Tamam. Oo, her şeyi geri aldık ve şimdi bir daha öldüreceğiz. Kapan. Tamam, şimdi neyle öldürebiliriz? Erkek tuvaleti, kızlar tuvaleti, oklar, dartlar, şemsiyeler, şapkalar. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Şu adamın tipe bakar mısınız ya? Dur, çatı. Çatı katı. Oo abi çok fazla şey var ya. Şuraya yapalım bakalım. Call the staff diye bir şey var. Güvenlik çağırıyorsun galiba bundan. Aha, aynen öyle. Aynen öyle. Güvenlikler geldi. Ne oldu? Ne oldu? Yar. Tamam, sakin. Of of. Amına koyayım, Hulk mu lan bu? Yürü git, amma abartmışsın. Masa içine gömdü. Gerizekalı bu adam zaten. Bunu siktir et. Buna bir şey yapma, yazık, o yarım akıllı. O yarım akıllı, yarım akıllı. Dokunma ona. Bak, aa, otobüs çarptı amına koyduğuma. <laughs> Geberdi. Hala hala barmenin sikinde değil. Dün de olmuştu aynı şey ya. Temizlemeye devam. Devam devam. Başka başka yöntemler. Başka yöntemler.
Şimdi güvenlikleri çağırdık. on dokuz yöntem var. Maşallah. Maşallah canım benim, maşallah. O zaman o zaman hangisini yapalım biliyor musunuz? Bilardo sopasını, ha, secondary to work. Çalışması için başka bir şeye ihtiyacı varmış. Bilardo topuyla çalışır değil mi? Yok, çalışmazmış. Bardakla çalışır. Bununla çalışır. Bununla çalışır. Buradakiyle çalışır. Ha, iki tane aynen. Abi şu yalama sesini yapma, midemi bulandırıyorsun. Amına kodumun öküzü. Gel şimdi bilardo sopasını götüne sokalım. Bilardo oynayalım mı? He, oynayalım dedi. Ah, yeah. Ah, amına kodum. <laughs> Karı finlik çıktı amına koyayım. O nasıl bir atıştır yani, nasıl mümkün olabilir bu? Bak diğeri yine gerizek, yarım akıllı, ona dokunma ablacım, o yarım akıllı. Vallahi yarım akıllı, bak hareketlere bak. Engelli abla, o engelli abla, abla ne yaptın abla, yazıktır, günahtır ya. Sok götüne sok bari hadi. Bak bak hadi. Tövbe tövbe. Sokmadın ama. Kırıldım, kalbim kırıldı. Madem o kadar yatırdığın yere gerisini yap yani, gerisini yap yani. Şunu tek başına kullanabiliyor mu? Kullanamıyor, yok. Bu ne? Ay pardon, özür dilerim. Bira doldurma şeyi. Oo, karı karateci. Oo! Oo, abi yardımcı oldu, abi yardımcı oldu. Ağzına bira doldurdu. İkisini de amına koydular. Ne oluyor bunun şimdi? Uf, taşaklarına mı geldi o? Yo, o ne oluyor? Bastırıyor mu? Arkadan mı bastırıyor böyle kalkmasın diye? <laughs> Bu nedir ya? <laughs> O bir şey, böyle bir şey mümkün mü lan harbiden acaba? Yok lan, boğulur gider amına koyayım. Nereye mümkün? Göbeği şişti hayvan gibi. Siktir git. Devam devam. Başka ne ne psikodelikler var bakalım. Başka nasıl psikodelikler var? Buradaki şişeler kullanmıyor. Dartları kullanalım. Oo, dart için başka bir şey daha lazımmış. Ne olabilir? Ne olabilir? Burası da olmaz. Ha, burası tabii ki. Mantıklı. Çok mantıklı. Tahta, dart tahtasıyla dartlar. Güzel eşleşme. Dart oynayalım mı? Eee, diyecek şimdi bak. <laughs> Oo! Oo! O sırtından çıkmaz ama. Hiç gerçekçi değil oyun. Bana bak. Abla, şu adama dokunma, gözünü seveyim. <laughs> Yazık ya. Çok salak bir tipi var böyle. Yazık, üzüldüm vallahi üzüldüm. Yazık. Geberiyor gidiyor her seferinde, hiçbir şey yapmadan. Arkadan böyle sırt dilini çıkarıyor. Yalama hareketleri yapıyor, o kadar. Sonra geberiyor. Eceliyle kavuşuyor. Dur bakayım. Dur bakayım ne var başka. Çatıya çıkış. Çatıya çıkış yapalım. Oo, amına koydu onun. Bak yine bununla uğraşacak. Oo, oraya değil, oraya değil. Üf. Yazıktır, günahtır. Vella hep sakata, sakatlı. Aha, sakatı çatıya çıkarıyor. İki dakika sonra. Bakalım sakatı ne yapacak? Aşağı atacak. Ne yapacak? Yazık amına koyayım, yazık. Geri zekalı. Engelli o, engelli. Aptal karı. Anlamadı hala ya. Uf. Abi. <laughs> Erkek arkadaşına bak. <laughs> Bu da her gün görüyor nasıl olsa aynı şeyleri. Abisi ne yapıyor hatta kız arkadaşı bunun. Tövbe tövbe, bu nasıl bir şeydir ya. Ne gerizekalı bu, ne sap salak bu. Bu oyun yasal mı?
Yani bu oyun o, bence bu oyun oynanmamalı yani. Şu oyunun tarzına bakar mısınız? Bu ne iğrenç bir şeydir. Müzik ne yapacak şimdi? Oh yeah! Müzik! Oh yeah! Karı harbi süper güçlü. Bir de beğendiği müziğe göre ayarlıyor. Bakar mısın psikodeliğe? Bakar mısın psikodeliğe? Beğendiği müziğe göre ayarlıyor. Tövbe tövbe. Bu ne garip, bu ne aptal bir, ne psikodeli bir oyundur. Ben anlamadım arkadaş. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Daha on iki tane yöntem var arkadaşlar. Saçı kullanalım bakalım. Saçıyla Medusa gibi saçıyla mı öldürecek? Ne yapacak? Bak yine engelliyle uğraşıyor. Bak yine vurdu taşaklarına. Yazık be, yazık be. Yeter be. Hayda, oyna lan. O ne lan öyle? Saçının içinde katana mı saklıyor bu? Ne yapıyor amına koyayım, o ne? Götüne sok. Ya, hiç bilmiyor, hiç bilmiyor, hiç bilmiyor işkence yapmayı. Böyle olmaz, böyle olmaz ya. Yürü git ya. Bardağı al, bardağı al, kafalarını da kır. Bardağı al, kafalarını da kır. Oh tamam, bir kere de onunla uğraş adam gibi ya. Heh, doğru diyorsun. Heh. Döv bunu, döv. Oh şimdi sokacak, gözüne sokacak yine. Aa yok, gözüne. Uy, şah damar gitti, şah damar gitti, geberdi vallahi gitti. Ya sana da geldi sıra. Of of abi, bu ne, bu nasıl bir şeydir böyle, çok brutal yollarla öldürüyor ya. Manyak, bir de içkisini içmeye devam ediyor. Ne deli bir şeydir bu ya. Başka ne var? Şey var. Bu şemsiye var. Açıp bunu götüne sokup açmazsan adam değilsin kadın. <laughs> Bu nasıl bir laf bilmiyorum ama. Lütfen. Oo! Bu şeydi değil mi ya? Bir tane Japon hareketi vardı böyle. Hatta Yoshimitsu yapıyordu tek kendi. İçinden geçiriyordu böyle. Kamikaze yapıyordu valla. Kendi içinden kılıcı geçiriyordu, arkasındaki düşmanı öldürüyordu. Abi bak orada açmayacaksın. <laughs> Çenesi ayrıldı ya. Hayvanlık ya. Uf, bu ne pislik bir şey. Bu nedir ya? Daha iğrenç bir şeyler var mı bakalım. Şapka, şapka var bir de. Çanta var sonra, çantayı da gördüm. Daha bir sürü yol var. Oha, çanta, şapkadan bıçak çıktı. Oo, bumerang gibi yolladı. Kafası ortadan ikiye yarıldı bak, yine engelliye oldu olan. Aa, geri dönüyor. <laughs> Bunu de ayrıldı. Çok güzel. Gülüşe bak. Gülüşe bak. Allah'ın delisinin gülüşüne bak. Yürü git. Böyle insan mı olur ya? Bu nasıl bir şeydir ya? Kapat. Çanta. Al çantayı kullan. Çantanın içinde kullanabileceğimiz eşyalar var. Bu ne? Ruj. Tamam, ruju kullanalım abi. Ruju kullanalım. Kendine sürüp çekici mi yapacaksın kendine? Oo! Hala siyah beyaz yalnız. Ne oluyor?
Siktir. Abi şu adama odaklanma. Bu adama odaklanma. Niye hedef o? Niye hedef o? Her seferinde taşaklarına vuruyor ya. Hem de silahla vurdu bu sefer ya. Hepsi. Vallahi yazık ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Gel çantayı kullanmaya devam. Bak daha yedi eşya var. Çantanın içinde üç şey var. Taser. Uuu, şok vereceğiz. Uuu, şok vereceğiz. Bak yine buna. yüzde yüz yine taşaklarına verecek bak. Kadın deli ya. Niye onunla uğraşıyorsun? Bak gelen geldi bu herif elledi bunu bak. Bu maymun elledi onu. Geliyor bunu yapıyor ya. İşte bir bak. Resmen ben engelliyim diyor bu adam. Baksana şuna. Artık geberin abi siz de. Geberin artık, hayatı tutun, tutunmayın yani artık bu kadar. Tamam yeter. Yeter yeter gördük yeter. Yeter. Artık pes edin de geberin ya. Al şunu kullan, sandalye. Götüne sok. Lütfen. Lütfen. Uf, beynine dağıttı. Uf uf. Abi bak. Her zaman hedef bu. Bak ona bir tane vurdu, bayıldı kaldı. Bunun kafasından sandalye geçirdi. Adalet yok adalet. Hep engelliyle uğraşıyor, böyle olmaz ya. Böyle olmaz. Kınıyorum ben bu kadını. Pepper spray. O biber gazı. Başka bir şey var mı? Yok. Biber gazı da çantamızdaki son eşya. Biber gazını ne yapabilir yani? Sıkacak besbelli. Oo, hayır yapma. Tamam yaptı, bitti. <laughs> O tam ilk defa bununla uğraştı, ilk defa. Aha bak ya, hayır hayır, çok erken konuştum. Yazık şu adama, vallahi yazık. Yalnız başka ne kaldı hiçbir şey görmedim ha. Başka kalan bir şey var mı vallahi bilmiyorum. Bilardo topu var ha. Bilardo topu doğru. Bilardo topunu kullanmadık. Oo. Hadi gelin bilardo oynayalım. Ah yeah, of course, of course. Oh yeah. <laughs> Oo, abla da fena değil ha. Az, az kaşar dersi sende. Ama kaşarı. Bir de milleti psikopat yollarla öldü. Uf. Ya bu nasıl? Bu nedir ya? Bak şimdi bununla uğraşacak. Bak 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 ağzına sokacak bak a- aynen. Götünden çıkaracak onu bak. Bak götünden çıkaracak topları. Uf uf. Bo boğazımda hissettim böyle bir tanesini böyle. Ay. Yazık ya. Değil yazık mazık değil. Onlar da ayrı sapık. Gebersin amına koduklarım. Güzel oluyor. Psikodeli psikodeli fantezilerle insan öldürüyoruz işte. Ha, şurada tuvalet vardı bir de. Son iki tane kaldı bu tuvaletten sonra. Onları hala görmedim. Bakalım. Oh yeah! Karate hareketleri. Bak taşağına vuracak. O vurmadı. Ayağı yere devirdi. Helal, iyi hareket. Bu niye izliyor? <laughs> Uf. Bir kere de şuna fokuslansana. Heh, heh, işte bu be. İşte bu be, adalet ya. Gerçi böyle adalet olmadı ama. Bendeki rahatlık oyunun başından beri devam ediyor. Hassiktir. <laughs> Kan aktı suyla beraber. Ne yapıyor lan içeride? Boğdu, onu anladım da yani. Kan neden aktı? İçeride bir de elini yüzünü yıkıyor geliyor galiba bak. Hadi artık gel. Kuruluyor kendini şu anda. Hiçbir şey yokmuş gibi geliyor mu? Gelmiyor. Yok, içeride kaldı. Tamam, devam devam. Oo, topuklu ayakkabılar. Topuklu ayakkabıları buldum. Aha. Aha, sivrileşti, taşağına vuracak bak. Wow! Hayır, taşağına vurmalıydın. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Şah damar gitti. Atar damar gitti. Bir şey gitti. Taşağına bunu vuracak. Yapma yapma yapma. Yeter artık. Yeter be. Yeter be. Aa, kaldı orada. Uf. En, en kötüsü buydu bence. Bu neydi böyle? Bu nedir böyle? Bu nasıl bir pisliktir ya? Sonuncusu kaldı. O da bu galiba arkadaşlar. Aa, bir şey daha lazımmış. Ne olabilir? Sigara ile alakalı bir şey olur. Küllük, kalem, dart, tuvalet kapısı. Hayda. Ha, oldu, tamam, bu oldu, tamam, güzel. Bir dakika, şey diyor, son son ha- hamlemizi yapacağız arkadaşlar şu anda. Epic kill yapacağız ve hazırlıklı ol diyor. Aksiyon lazım diyor. Oo, erkek arkadaşımız geldi. Oo, güvenlik geldi. Ne oluyor lan? Oo, bu da herkes takım oldu. Herkes takım oldu. Oo, W W E başlıyor. Tek team, tek team. Allah Allah. Pardon ya, özür dilerim. Tamam, şimdi başlıyor tek team. Haydi bu sefer hazırım. Bu sefer hazırım. Vurduk. Tıkladım. Oo, bir yumruk geldi. Bir yumruk geldi erkek arkadaşından. Hulk kendi başına hallediyor. Kadın yüzüne bir tekme yapıştırıyor. Oo, Tombstone yaptı. Herif Tombstone yaptı, adam Undertaker çıktı. Dur, daha bitmedi, daha bitmedi. Psikodelikler daha burada bitmedi. Adamın kafasına bir sandalye. Başka ne yapıyoruz? John Cena'nın hareketi kimdi lan bu? Edge miydi? Birinin hareketiydi, böyle bel kırıyordu bak. Aa, ah, kafası düzleşti adamın. <laughs> Adamın kafası düzleşti. Devam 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 devam. Bak yine engelliyle uğraşıyorlar. Farkında mısınız arkadaşlar? Has siktir, boynu kırıldı, kemikleri çıktı. Aha aha. Seyirciler coştu. Seyirciler coştu. Fail mı? Ananı siki. Tamam, kaldığımız yerden devam. Evet, seyirciler coşmaya devam ediyor. Hareket geliyor. Tekmeyi koydu ve kafası fırladı. Kafası <laughs> fırladı. Bu neydi şimdi? Bak diğer adamla yine diğer adamla az uğraştılar yine, bakar mısınız arkadaşlar bak. Bir şunun haline bak, bir şunun haline bak. Bak burada burayı duvarı kırdılar, buraya vura vura. Kafasında bir şeyler kırdılar. Kafasını koparıp attılar. Şu adamın rahatlığına bak. Beli kırıldı altı üstü. Ayıptır ya. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla aptal oyun istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer hala abone olmasanız abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölüme kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.